Evet. E, birkaç parçadan oluşuyor bunun başvurusu ama en önemli kısmı ilk başvurusu. İlk başvuruda sizin GreenCard alabileceğiniz teyit oluyor. Sonrasında konsolosluksa konsolosluk, Amerika içindeyse Amerika içinde Adjust to Status veya Consulate Process dediğimiz yolla Green Card'ınızın size verilme süreci. Dolayısıyla bu ilk süreç, yani sizin GreenCard alacağınızın teyit edilmesi, projenin incelenip kriterleri karşılanıyor, siz evet GreenCard alabilirsiniz diye onay verildiği bu ilk başvuru süreci ne tür bir yatırıma e, katıldığınızla e, göre değişiyor. Eğer yaptığınız yatırım rural area dediğimiz, yani taşra diyebiliriz, e, taşrada yapılmış olan bir başvuruysa, mesela bir e, kayak merkezinin e, bir kayak merkezindeki otel projesi genelde bu grubu içerisine giriyor. E, böyle bir proje yapıldıysa başvurunuz, bunlar öncelikli olarak değerlendiriliyor. Uygulamada aşağı yukarı bir yıl içerisinde bunların sonuçlandığını görüyoruz. Ya da ta- taşra değil de daha şehir merkezlerinde, mesela New York'ta bir tane e, otel yapılmış. Siz buna katılmışsınız. E, o durumda bunlar öncelikli e, proses edilen başvuru kategorisinde alınmıyorlar. Onlardaki sonuçlar da iki yıl, iki buçuk yıla kadar e, uzayabiliyor. Bunlar onaylandıktan sonra, bu birinci kısım onaylandıktan sonra konsolosluksa konsolosluk işlemini tamamlar, GreenCard almanız. Amerika içerisinde ise Adjust to Status dediğimiz e, sürecin tamamlanması ve Green Card'ınızı e, alıyor olmanız gerekir.